Yüreğinizde derin bir istek, çözüm bekleyen bir sıkıntı varsa Rabbinle buluş. Çünkü Allah, kendisine yönelenleri asla karşılıksız bırakmaz. Bu namaz, bir ihtiyacımız olduğunda Rabbimize yönelerek dua etmek için kılabileceğimiz özel bir ibadettir. Kur'an'da sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz, hacet namazından sonra Allah'a hamd etmeyi ve ona yönelmeyi tavsiye etmiştir. Hilim ve kerem sahibi Allah'tan başka ilah yoktur diye başlayan duayı, bu namazın ardından okuyabiliriz. Hacet namazını bir kez kılabileceğimiz gibi, belirli bir süre boyunca da kılabiliriz. İhtiyacımızı Rabbimize arz ederek, 7 gün, 40 gün veya içimiz ferahlayana kadar devam edebiliriz. Çünkü Allah, eğer kullarım sana beni sorarsa, bil ki ben onlara çok yakınım. Beni çağırdıklarında dualarına karşılık veririm, buyuruyor. Dua edelim. Rabbimize yönelip ihtiyacımızı yalnız O'ndan isteyelim. Çünkü O, dualara en güzel şekilde karşılık verendir.